Merhaba arkadaşlar, Survivor'da bildiğiniz gibi her hafta pazar günü bir yarışmacı adaya veda ediyor. Bu hafta ise eleme sırası erkek yarışmacılardaydı. Potaya giren dört isim: İsmail Balaban, Doğuş, Sedat ve Batuhan. Performans sıralamasına göre İsmail birinci, Doğuş ikinci, Sedat üçüncü ve Batuhan dördüncü olarak belirlendi. Şimdi asıl soruya gelelim. Bu hafta kim elendi? Son dönemde Batuhan'ın performansında bir yükseliş olduğu gözlemlense de, genel tabloya baktığımızda istikrarsız bir grafik çizdiği aşikar. Sedat ise oyunlardaki atışlarda başarılı. Ancak parkurlarda biraz geride kalıyor. Fakat Survivor'da kritik nokta parkurlar değil, atışlardaki isabet. İşte tam da bu yüzden İsmail ve Sedat hızla potadan çıkmayı başardı. Geriye kalan iki isim, Batuhan ve Doğuş. Normal şartlarda Batuhan'ın elenmesi bekleniyordu. Ancak Survivor'da hesaplar her zaman tutmaz. Doğuş'un potaya girmeyi kendi istediği, mental olarak tükenmiş hissettiği ve ailesini çok özlediği konuşuluyor. Hatta yakın çevresi, Doğuş'un bilerek elenebileceğini söylüyor. Ancak bana sorarsanız, Doğuş bilerek elenmez. Performans çizgisine baktığımızda net bir şekilde bu hafta veda edecek ismin Batuhan olduğu görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu hafta kim elenir? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve tabii ki destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.